Oo, Titan Speakerman geçti. Gördünüz mü? Abi Titan T V Man. Oo, bir dakika. Oh, İkisi de burada. Şu anda ikisi de evimde. Müzik çalıyor. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Aa, Titan Speakerman, şuna bakın. O S F C ailesi. Bakın sizin için bir kameraman yakaladım ve onun kafasını kopardım. Şuna bakın, evet bunu sizin için yaptım. Aa! O S F C ailesi biliyorsunuz Skibidi Tuvalet'in en büyük düşmanları Titan Kameraman, Titan Speakerman, sonra bu T V Man, T V Woman, hatta onların da Titan versiyonları varmış, ben bilmiyordum. Geçenlerde onlarla aynı anda konuşmuştum ve beni inanılmaz böyle öldürmekle tehdit etmişlerdi, zaten izleyenler biliyordur. Ve bugün de gecenin üçünde Titan T V Man versus Titan Speakerman'in filmini izleyeceğiz. İzlemeye başladık O S F C ailesi, gerçekten inanılmaz bir animasyon ve Skibidi Tuvalet geldi devasa.
G-Man Skibidi is on the loose.
G-Man'in başıboş Skibidi Tuvaleti ortalıkta geziyor diyor.
Send in the Titans.
Titanları gönderin diyor. Oo, Skibidi Tuvalet'e bakın.
Skibidi?
Herkesi mahvetmeye geldi. Oo, Titan Speakerman. Sizce kim kazanacak?
Take that, you nasty porcelain beast.
Titan Speakerman mi yoksa Titan T V Man mi? Onu daha görmedik bu arada.
Oh yeah, you think you're some kind of tough guy, huh?
Oo, gözü falan morarmış lan Skibidi Tuvalet'i, gördünüz mü?
Well, all right then. Come and get some.
Sert bir adam sanıyorsun ha, pekala gel gel. Oğlum gelin lan.
Bet you didn't expect there to be two of us, did you?
Oo! T V Man geldi.
But you know how the old saying goes, right?
Titan T V Man geldi.
Skibidi, two Titans are better than one.
Bir dakika. Şu an bir dakika.
Get smushed this dummy!
Skibidi Tuvalet için kavga ediyor ikisi. Ohohoho. Skibidi Tuvalet'i fena bir şekilde alt ettiler. Evet, bir, bir Skibidi Tuvalet'in daha sifonu çekildi.
Ha ha, yes! Nice work, Speaker Man!
İyi iş çıkardın e, hoparlör adam dedi.
Yeah, well, what can I say? We make quite the team, you and I.
Aa, arkada bir şey var.
Wait, that's a Skibidi ship.
Bir dakika, bu ne?
They're going to try to infect the Titans.
Titanlara bulaştırmaya çalışıyorlar. Oo, parazit geldi. Ve hayır, Titan Speakerman'in içine girecek. Hayır. Aa, Titan hoparlör kafanın içine girdi ve şu an Titan Speakerman parazitlendi.
Hey, what's going on? You okay, Speaker Man?
Skibidi Tuvalet tarafından kontrol ediyor. <laughs> Titan T V Man'in işini bitirebilir.
Uh-oh. I don't like the looks of that. Speaker Man! Speaker Man, wake up! Can you hear me?
Hoparlör adam, hoparlör adam uyan, beni duyabiliyor musun dedi.
What the? No, no, no!
T V Man bilmiyor.
Speaker Man! It's me, your friend!
Bakın Titan Speakerman parazitlendi, ele geçirildi.
Wait!
Ama T V Man bunu bilmiyor. Oo, şimdi ikisi fena kavga edecek olsa becerisi.
Stop it, Speaker Man! I don't want to fight you!
Sizce kim yenecek? Şimdi yazın yorumlara. Hadi okuyorum yorumlarınızı. Ohoho! Titan Speakerman inanılmaz bir şekilde saldırıyor T V Man'e. Aa.
Dive into a world of exhilarating challenges with Toon Blast.
Lan reklam girdi ay ağzına sıçayım ya.
The
En güzel yerinde reklam girdi ya. Kesin benim videomda da böyle oluyordu.
No, this can't be happening.
<laughs> Hayır, bu olamaz.
Cameraman! Come in, cameraman!
Bir dakika, kameraman de bu olayları gördü.
Our Titans have been compromised. Cameraman, can you hear me?
Titanlarımız ele geçirildi diyor.
I can hear you loud and clear, camera leader.
Ne olacak şimdi acaba, kurtarabilecekler mi Titan Speakerman'i?
What's the situation? Well, the situation is we just lost two of our best Titans in one fell swoop.
Durumu iyi, en iyi titanlarımızdan ikisini kaybettik diyor.
What? Two of them? But, sir, how could that happen?
Abi evet, Titan Speakerman parazitlendi, ele geçirildi ve Titan T V Man'in işini bitirdi yani T V Man'in.
The Skibidis. They used a parasite to infect one and turned it against the other. And now Speaker Man is heading to destroy our base.
Bir dakika, o Titan mıydı yoksa normal T V Man miydi?
Oh, no.
Ben de çok bilmiyorum. Titan herhalde.
You need to infiltrate the Skibidi Mothership that controls the parasite before Titan Speakerman turns us all into scrap metal.
<laughs> Oo hayır, Titan Titan Speakerman
You understand?
But sir, does that mean what I think it means?
hepimizi hurdaya çevirmeden paraziti almamız gerekiyor diyor.
It sure does. I need you airborne.
Acaba kurtarabilecekler mi cidden, bunu çok merak ediyorum. Oha! Buradan görüyormuş abi kameraman, görüyor musunuz? Kocaman bir kameradan, kocaman bir kameradan görüyor her şeyi.
All systems online. I'm ready for takeoff, sir.
Cameraman, you understand how important this mission is for us.
Hazırım diyor. Bu görevin bizim için ne kadar önemli olduğunu biliyorsun.
If you fail, this entire war could be over.
Başarısız olma diyor.
Don't worry, sir.
Abi umarım, umarım Titan Speakerman'i durdurabilirler.
You can count on me.
Ele geçirilmiş Titan Speakerman'i. Oo, uçan bir kamerayla, buna kamera gemisi mi dememiz lazım? Uzay gemisi gibi çünkü böyle kamera gemisi.
All right, reaching cruising altitude.
Bakalım durdurabilecekler mi?
Mothership is just two clicks off. Now all I have to do is get that god-awful thing in between my crosshairs and bam, no more parasite.
Sadece iki tık uzakta. Evet bakın, parazit yayan gemi orada, görüyor musunuz?
Wait, what the?
Oo! Titan Speakerman gemiye saldırıyor şu an.
What is that?
Kameramenin gemisine saldırıyor.
Dang it!
Hayır.
Two skibbities on my six.
Altımda iki tane skibidi tuvalet geldi diyor.
Where did they just come from? It's gonna take me a little longer than I anticipated.
Eyvah.
I've got company up here.
Bu beklediğimden biraz daha uzun sürecek diyor. Oo! Titan Speakerman'e bakın aşağıda.
Well, we've got our hands pretty full down here, too.
Lan! Oo!
Just gonna have to figure it out.
<laughs> Titan Speakerman inanılmaz bir şekilde geldi kameramen'i, gördünüz mü?
Come on now, soldiers. Let's move it, move it, move it.
Hadi askerler hareket edin diyor. Şu an kameraman ordusu devreye girdi. Ama Titan Speakerman yani kesinlikle çok güçlü osfc ailesi. Evet, aşağı doğru geldi kameramenler.
Yes! Come on now.
Burası neresi? Titan Speakerman'in içi.
Get that parasite out of that Titan.
Titan Speakerman'in içine girdiler şu anda.
You can do it. You can do it.
Aa!
Uh,
Aa, yakalandı. Şuna bakın, gördünüz mü?
blast.
Böcek gibi ezdi lan.
Come on, cameraman. You've got to get to that mothership.
Oo!
You might be our only hope.
Hadi kameraman, o ana gemiye gitmelisin.
Yes! There we go.
Tek umudumuzsun dedi.
Now I've got you right where I want you.
Abi şu tuvaletin tipine bakın, ne kadar gıcık ya.
Bullseye.
<laughs> Çok gıcık değil mi? Bak böyle. Böyle. <laughs> Çok gıcık gerçekten.
I've got you! One down, one to go.
Ohoho!
Now where the heck is that other skibidi at?
Hadi aşağı lan, hadi yat aşağı dedi. Eşek gibi tuvaletin işini bitirdi.
I know he's around here somewhere.
Oo!
Oh no, the other skibidi!
Titan Speakerman!
He got me!
Abi kameraman içeriye giremeden Titan
Been hit! I've gone down!
Eject, cameraman!
Speakerman onu durdurmayı başardı.
Eject! Eject!
Kameraman saldırıya uğradı.
Phew, that was a close one.
Oha, kendine bak, böyle bir güvenlik önlemi e, yapmış.
I thought I was a goner back there for sure.
Bir şey olduğunda direkt böyle fırlıyor gidiyor.
Wait, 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 wait! No, no, no!
Tıpkı gerçek uçaklardaki gibi de.
Come in, cameraman.
Skibidi tuvalet önünü kesti, ne olacak şimdi?
How's it going up there? What's your status?
Orada işler nasıl gidiyor?
Oh, where the heck did he go?
Bu arada yine böyle animasyonlar izleyelim mi?
All right, now, let's get this thing online.
Böyle korku tepki videosu devam etsin mi?
All systems fire! Fire!
Yorumlara yazmayı unutmayın. Ohoho! Durdurabilirler mi Titan Speakerman'i? Şu an inanılmaz bir karşılaşma var arkadaşlar.
How is he able to block that shot so easily? We built this Titan way too well.
Bu kadar kolay engellenebiliyor mu?
Look out! Look out!
Titan'ı çok iyi inşa ettik diyor. Oo!
We're running out of ideas down here, cameraman.
Bu ayak Titan Speakerman'in ayağı mı?
I really hope you're having more luck up there than we are down
Umarım sen daha şanslısındır dedi. Ama maalesef Skibidi tuvaletler onu rahat bırakmıyor.
Get off me, you ugly stinking freak!
Ayağını ısırıyor lan. Jetpack'li Skibidi tuvalet.
Die!
Ohohoho! Sifonu çek, sifonu çek. Sifon lan, bu ne? Üzerine oturdu.
That's better. Now all I have to do is figure out how to steer this thing over to the mothership, and we can end this whole thing once and for all.
He, hayalim havada uçarken sıçmak arkadaşlar. <laughs> Şu an nereye gidiyor? Şu an Skibidi tuvaleti kullanıyor resmen.
Oh, come on now! You've got to be kidding me!
Jetpack Skibidi tuvaleti. Ve hayır. Gaz mı bitti, ne olduysa aşağı düştü.
Things are not looking good down here, cameraman. What's your E T A on taking down that mothership?
Eyvah, onun da işi bitti galiba.
Had another minor setback. I'm gonna need at least another minute, sir.
Bir dakikaya daha ihtiyacım var diyor.
Well, we might not have another minute, gosh darn it.
Abi bir an önce Titan Speakerman'i durdurmaları gerekiyor.
Shoot that thing down now!
Şuna bakın, parazitlenmiş ve yani Skibidi tuvaletleri öldürmek yerine kameramenleri öldürmeye çalışıyor.
Oh, dear Lord. We've got even less time than I thought.
Oo, depoyu patlatacak.
Cameraman, come in, cameraman. It's an emergency.
Hayır.
Why the heck won't you work, you stupid thing?
Gizli üssü patlatacak abi.
Just work!
Ve bu kameraman hala çalıştıramadı jetpack'i. Ne yapacak? Oo, aşağı düşüyor.
I'm sorry, Cameropolis. It was my job to protect you.
Üzgünüm kamera polis. Benim işim seni korumaktı, başarısız oldu.
And I failed.
Abi üzücü bir son oldu. Oo, Titan T V Man geri döndü.
It's the T V Titan!
Can't get rid of me that easy.
T V Titan geri döndü, görüyor musunuz? Ohoho, işte bu. Titan T V Man benim adamım. Aa, kameraman de jetpack'i çalıştırmayı başardı.
Speaker Man, there you are.
İşte şimdi Titan Speakerman'in işini bitirebilirler.
I don't know what's gone into you today, old friend, but I'm not about to just sit back and let you destroy my city.
Bugün sana neler oluyor bilmiyorum eski dostum. Ama beni yok etmene izin vermeyeceğim dedi. Ve işte büyük karşılaşma. Şuna bakın. İnanılmaz bir kapışma oluyor.
Bet you didn't expect to see me up here, did you?
Ah, kameraman yakaladı o parazit şeyini, parazit gemisini.
And now, I've got you right where I want you.
Skibidi tuvalet de böyle tek yumrukla sersemletti.
Bullseye.
Aha.
Uh-oh. A homing missile?
Parazit gemisinin işi bitecek mi? Oo, roket atıyor, füze atıyor.
That's not good.
Huu! Hem de takip eden füze.
Come in, cameraman, come in! T V Titan just bought you a little more time, but you need to take the shot as soon as you can.
Kameraya gel T V Titan. Abi T V Titan'la şu an e, Speaker Titan dövüşüyor.
I'm trying my best, sir, but I've got a homing missile on me, and I just can't seem to shake it.
Kameraman de yukarıda e, parazitin füzelerinden kaçmaya çalışıyor.
Snap out of it, Speaker Man! Snap out of it! It's me, T V Man!
Oo, T V Titan.
I'm your friend. We're supposed to be working together, not fighting against each other.
İnanılmaz. Televizyon adamım ben. Senin arkadaşınım.
Don't you remember?
Birlikte çalışmamız gerekiyor diyor. Skibidi tuvaleti durdurmamız gerekiyor diyor. Ama Titan Speakerman ele geçirilmiş hiçbir şekilde yani anlamıyor dediklerini.
Boy, guess you really don't remember, do you? Wait, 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 no!
Aa! Oo!
Why can't I shake this thing off me?
Titan T V Man'in işi bitti mi yoksa?
How am I supposed to take the shot?
Abi inanılmaz bir şekilde saldırdı.
Or maybe I don't need to shake this thing off me.
Ya bu kameraman de bir halledemedi işi ya. Hadi artık. <laughs> Yakala şu gemiyi artık.
Maybe this is my shot.
Belki bu benim atışımdır dedi.
Let's finish this!
Hadi şu işi bitirelim dedi ve
Cameraman!
Abi Titan Speakerman tekrar üstüne geldi.
Take the shot!
Hayır.
Take the shot!
Patlatacak kilidi. Bakın özel kilit var ve ooo, kameraman gemiyi patlattı şu anda. Görüyor musunuz ve işte Titan Speakerman normale döndü O S F C ailesi.
Uh, what the? What? What's going on? Why am I back at the lab? How did I just get here?
Laboratuvara geri döndüm, buraya nasıl geldim diyor.
Yeah, it's a long story.
Az daha skibidi tuvaletler laboratuvarı basacaktı arkadaşlar. Ve işte o küçücük örümcek parazit gibi tuvalet.
The Speaker Titan is back to normal.
Onun yüzünden ne hale geldi her şey, görüyorsunuz değil mi?
Cameraman must have done it!
Az daha savaşı kaybediyorlardı.
Come in, cameraman. You did it! You really did it! Titan Speakerman is back online.
Kameraman bunu yaptın.
The base is saved!
Titan hoparlör adamı tekrar kazandık dedi.
Cameraman? Cameraman!
Kameraman! Aa! Kameraman aşağı düşüyor bu sefer de.
Cameraman, what have you done? Somebody's gotta go save him!
Kameraman ne yaptın?
I've got him.
Birinin onu kurtarması gerekiyor.
I've got him.
Ve Titan Speakerman onu kurtarmaya gidiyor uçarak.
Just hold tight a little longer, kid. I've got you now. I've got you.
Ne çok konuştum ha. Bak boğazım patladı abi. Size sürekli anlatmaya çalışıyorum olayları.
Yes, gotcha.
Sanki siz anlamıyormuşsunuz gibi.
What the? Where am I?
Neredeyim ben?
What's going on?
Neler oluyor? Neler olmadı ki kameraman sen yokken?
Speaker Man, you... You saved me? But that must mean you're back to normal.
Beni sen mi kurtardın diyor.
And that's all thanks to you, cameraman.
Normale döndü. Aslında kameraman onu kurtardı.
You saved the city.
<laughs> Şehri kurtardın. Evet.
Don't forget to download Toomla for free.
Başardık.
Use it.
Titan T V Man ve Titan Speaker Man gördünüz nasıl dövüştüler. Gerçekten inanılmaz bir animasyon filmdi. Sizler ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın O S F C ailesi. Ne oluyor lan? Yemin ederim içeride televizyon açıldı. İçeride televizyon açıldı. Bir dakika, ben hemen ana kamerama geçiyorum ve içeriye bakmaya gidiyoruz O S F C ailesi. O S F C ailesi, bakın şu anda kamerayı elime aldım. Çünkü bakın oturma odamdan bir ses geldi ve bu ses galiba televizyonumdan geldi. Abi umarım televizyonum ele geçirilmemiştir. Bir dakika bak, sesleri duyuyor musunuz? Bak televizyonun ışığı. Yemin ederim televizyon. Bir dakika. Ne oluyor? Bu ne? Lan televizyon. Ananı satayım. Titan T V Man. Ayağım. Ayağım. Titan T V Man. Lan bu nasıl açıldı kendi kendine? Şuna bakın. Emoji gözüküyor bir de yüzünde. Televizyonda kendi kendine T V Man videoları açık. Şuna bakın. T V Man gözüküyor sürekli. Şuna bakın, görüyor musunuz? Bir dakika bir dakika. Işığı açacağım. Abi bu T V Man'ler ne? Bir dakika. Televizyonu şöyle kapatıyorum. T V Man resmen televizyonumu ele geçirmiş. Abi bu ayağıma böyle bir şişe falan değdi. Lan bunlar ne? Yerlerde böyle değişik değişik sıvılar var. Ne oluyor abi? Buraya T V Man falan mı geldi? Bir şeyler mi yaptılar burada? Yoksa burada Titan T V Man ve Titan Speaker Man kavga mı etti abi? Bilmiyorum, bakın yerlerde böyle izler var artık. Ne izleri? Kan izleri mi? Ne izleri? Ben de...
Kapı açıldı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuraya saklan. Saklanıyorum. Ah, ev, evde biri var şu an. Yemin ederim evde biri var şu an. Bakın evde biri var. Ah, şuradan izliyorum. İzliyorum. Oo, Titan Speakerman geçti. Gördünüz mü? Abi Titan T V Man. Oo, bir dakika. Oh, İkisi de burada. Şu anda ikisi de evimde. Ne oluyor osfc ailesi? Ben ne yapacağım şimdi? Gördünüz mü? İkisi de buradaydı. Nereye gittiler? Abi kesinlikle şu an evde beni arıyorlar osfc ailesi. İkisi kavga ettiler ve sonra da beni bulmak için işbirliği yaptılar. Abi ne yapacağım ben? Şimdi nereye saklanacağım osfc ailesi? Bir dakika, ışığı kapadım. Çıkın. Satayım. Leyla'ymış ya. Peki Titan T V Man ve Titan Speakerman nereye gitti osfc ailesi? Şu an evin her yerinde olabilirler ve beni her an yakalayabilirler. Bir dakika, ofisime doğru geldim ama burada bir şey gözükmüyor. Yatak odama doğru gideceğim. Bakın yatak odama. Bir tek zaten buraya bakmadım. Işığı da açtım. Ama burada da bir şey gözükmüyor. Abi neredeler şu anda? Ne oluyor lan? Bu müzik sesi nereden geliyor? Müzik çalıyor. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Aa, Titan Speakerman şuna bakın. Buraya doğru geliyor. Aa, yardım edin. <laughs> Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kapı. Kapı. Ne oluyor? Titan T V Man.